Merhabalar değerli dostlarım. Yeni Gün T V'den hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Bugünkü konumuz P E M, poliensefalomalasi. P E M, çiftlik hayvanlarında beyin hasarı sonucu oluşan sinirsel belirtilerle kendini gösteren bir hastalıktır. Tıbbi olarak deminden adını da söyledim, poliensefalomalasi diyoruz ya da serebral kortikol, kortikal nekroz. Serebral kortikal nekroz. P E M, beyin kabuğundaki, yani serebral korteks denen beyin kabuğundaki, ki beynin en dış tabakası, gri maddenin hasarı sonucunda ortaya çıkıyor. İki ana sebebi var. Birisi e, ve en çok görüleni tiyamin eksikliği. Tiyamin B bir vitamini. B bir vitamini eksikliği birinci ana sebep. İkinci sebep de sülfür zehirlenmesi ya da kükürt fazlalığı. Tiyamin yani B bir vitamini beynin enerjisini oluşturan biyokimyasal reaksiyonlarda yer alır. Eksikliğinde beyin enerjisiz kalır ve hasara uğrar. Beynin hasara uğrayan kısmının, yani serebral korteksin, beyin kabuğunun e, yönettiği sinirsel fonksiyonlar yerine getirilemez. Bu nedenle sinirsel bozukluklar görülür, ortaya çıkar. Aşırı salya belirtiler bunlar. Aşırı salya, yürüyüş bozuklukları, titreme, yatar pozisyon, başın böyle geriye doğru kasılmış olması, opistotonus, e, başlıca belirtiler. Böyle yukarı doğru bakma, yıldızları izleme, yıldızları sayma, körlük, körlük, şaşılık, başı bir yere dayama, arka bacaklarla yeri kazıma, diş gıcırdatma, tıbbi adı bruksizm, diş gıcırdatma gibi sinirsel bozukluklar ortaya çıkar. Şey bu, yani e, belirtiler bunlar. Tiyamin, B bir vitamini geviş getiren hayvanların işkembelerinde, yani rumen dediğimiz işkembelerinde faydalı mikroorganizmalar tarafından sentezlenir. Yani B bir vitamini aslında vücutta sentezleniyor.
Fakat bir takım sorunlar sebebiyle B bir vitamini sentezi sekteye uğrarsa poliensefalomalasi hastalığı ortaya çıkıyor. Şimdi gelelim neden B bir vitamini sentezi duruyor ya da sekteye uğruyor. Ee, başlıca sorun ki bu yaygın bir sorundur, e, işkembe asidozu, rumen asidozu. İşkembe pH'sının düşmesi, işkembe pH'sının düşmesi ve rumen asidozu dediğimiz olay. İşkembenin asitleşmesiyle birlikte bazı yararlı bakteriler ölür ve tiyaminaz enzimi üreten bakteriler faaliyete geçer. Bakın bir enzim, tiyamini parçalayan veya kullanımını önleyen bir enzim. Tiyaminaz bir enzimi üreten Bacillus thiaminolyticus, Clostridium sporogenes, tiyaminaz iki enzimi üreten Bacillus anaerolyticus bakterileri B bir vitamini üretimini engellediklerinden işkembede B bir vitamini sentezi durur. B bir vitamini eksikliği dolayısıyla beynin enerjisiz kalması söz konusu olur. Tiyaminaz enzimi ihtiva eden bazı bitkiler de yine tiyaminin kullanımını, yani B bir vitaminin kullanımını engellerler. Ee, mesela eğrelti otu. Belki bir programda da bunu tek başına ele alabiliriz. Eğrelti otu. Pteridium aquilinum, e, yabancı e, literatürde Pteridium aquilinum. Süpürge otu, Kochia scoporia, at kuyruğu otu, Equisetum arvense, Japon süpürgesi, Pachysandra terminalis, tiyaminaz enzimi içeren otlardır. Yani bunları yiyorlarsa hayvanlar tiyaminaz sentezleyemezler, işkembesinde tiyaminaz oluşturam, tiyamin, tiyamin B bir vitamini oluşturamazlar. Bunları yerlerse tiyaminaz enzimi yüzünden işkembede B bir vitamini sentezlenemez. Evet, birinci sebebi B bir vitamini eksikliğiydi. Bunu söyledik. Diğer konuya geçiyoruz. Sülfür toksisitesi, kükürt fazlalığı. Yararlı besin ee, aslında sülfür de lazım vücuda, fakat fazlası zarar. Ee, özellikle sanayi artıkları, e, mesela işte arpa posası, işte bira, bira fabrikası artıkları, e, damıtılmış mısır yan ürünü piyasada çok kullanılır, D D G S diye damıtılmış mısır yan ürünü, mısır gluteni ve ya melas, bunlarda sülfür ihtiva ediyor, kükürt ihtiva ediyor. Bunlar çok faydalı ama fazlası zarar. Ee, Ve aşırı miktarlarda bunlar yendiğinde hidrojen sülfür ortaya çıkıyor. Hidrojen sülfür B bir vitamini sentezini engelliyor. Bunların aşırısı, fazlası. Kan yoluyla beyne gider, gidiyor ve hidrojen sülfür ve beyin hasarına da sebep oluyor. Yani iki yönlü zararı var. Hem hidrojen sülfür beyne giderek zehirliyor, hem de B bir vitamini eksikliğine sebep oluyor. Çift yönlü. P E M, işkembe asidozuyla gayet yakından ilgilidir. A B D'de besi işletmelerinde, yani feedlot diyorlar onlar, besi işletmelerinde en çok görülen dördüncü hastalık olarak ortaya çıkıyormuş. Yapılan listeleme böyle. Feedlotlarda solunum yolu enfeksiyonları birinci en çok çıkan bir, bir numaralı hastalık. Sindirim sistemi sorunları ikinci sırada. Topallıklar üçüncü sırada ve e, P E M, poliensefalomalasi dördüncü sırada. Aslında e, bu topallık, topallık ve sindirim sistemi sorunları ve P E M kombine de olabiliyor. Çünkü bunların hepsinin arkasında işkembe asidozu var. Neden? Hayvanlar daha hızlı e, bolca işte kilo alsın, çabuk kilo alsın diye çok miktarda taneli yem ver, veriyoruz. Çok miktarda arpa, buğday, mısır gibi taneli yem verdiğimizde de işkembe asidozuna doğru gidiyor işler. P E M genç hayvanlarda e, daha fazla görülüyor. Onlar daha hassas. Gençlerin duyarlı olduğu iki sekiz aylık arasındaki buzağı ve danalarda görülme sıklıklarının yaşlılara göre daha yüksek olduğu bildirilmektedir. P E M diğer sinirsel hastalıklarla karıştırılabilir. Listeriozis, bozuk silajdan olur genelde. Listeriozis, beyin apsesi, orta kulak yangısı, menenjit ve tromboembolik meningoensefalitis, yani bir çeşit histofili somni enfeksiyon diyebiliriz, ile karışır. Hatta bir başka programda sizlere anlatmıştım. Aşırı tuz zehirlenmesi de yine karıştırılan hastalıklar arasında. Kesin teşhis laboratuvarda konulur. Eritrosit transketolaz enziminin tahlili kesin yüzde yüz teşhisi bize gösterir. Ayrıca postmortem, yani işte kesimden sonra ya da öldükten sonra nekropside, nekropside beyin ödemi, serebral ödem ve beyinde sarıya doğru bir renk değişimi de hastalığın teşhisinde fikir verir. Ayırıcı tanı diğer karışabilecek hastalıklardaki diğer belirtilerle birlikte göz önüne alınmalıdır ayırıcı tanıda.
P E M hastalığın tedavisi, P E M hastalığının tedavisi ancak erken safhada mümkündür. Ancak erken safhada, yani beyin iyice e, dejenere olmadan. Çünkü serebrokortikal nekroz, yani nekroz olmadan ortaya çıkarsa. E, ve biz bunu B bir vitamini ile tedavi edebiliriz. Ancak yine yapılan çalışmalarda sülfür zehirlenmesi ise ana sebep, B bir vitamini de yeterli olmuyor. Yani B bir vitamini veririz ama sülfür zehirlenmesinde B bir vitamini faydalı olmuyor. Şimdi bu B bir vitamininin kullanımı da çok önemli değerli dostlarım. Bir kere piyasada görüyorum bu B bir vitamini yanlış kullanılıyor. Daha doğrusu eksik dozda ve eksik zamanda kullanılıyor. B bir vitaminin ilk enjeksiyonu intravenöz, yani damar içi olmalı. Daha sonra beş gün, beş gün günde iki ila dört kez uygulama yapılmalı. Yani işte on iki saatte bir, en, en az on iki saatte bir, hatta sekiz saatte bir enjeksiyon yapılmalı. Hatta bazı bilim insanları altı saatte bir enjeksiyon yapılmasını öneriyorlar. Ve günde tek enjeksiyonun yeterli olmadığını bildiriyor bilim insanları. Dolayısıyla B bir vitamini faydalı, çok faydalı ama benim önerdiğim tarzda yapılırsa. İlk enjeksiyon intravenöz, diğerleri de günde iki ila dört kere yapılmalı. Tedavide steroid ve steroid olmayan yangı giderici ilaçlar, yani e, kortizonlu ilaçlar ve non-steroid antiinflamatuar dediğimiz e, ilaçlar kullanılabilir. Bilim insanları, biraz evvel bunu anlattım, B bir vitaminin sülfür zehirlenmelerinde yararlı olmadığını söylüyorlar. Yukarıda sıralanan etmenlerin ortaya çıkmaması için özel dikkat sarf edilmelidir. Özellikle asidoz işte veya çayırda o otlar varsa, demin saydığım otlar varsa, yani çayırda o otların olması da yine sorun. Rumen asidozu engellenmeli, sanayi artıkları dikkatli kullanılmalı, işletmede su tahlili yapılmalıdır. Risk azaltıcı önlem ise yemlere sistemli olarak B bir vitamini ve hatta tüm B vitaminlerinin kombine olarak katılmasıdır. Bakın bu koruyucu hekimlik oluyor. Hayvan başına üç yüz miligram B bir vitamini, tiyamin her gün muntazaman yemlere katılsın. Bu da olayın koruyucu hekimliği, risk azaltıcı önlem diye söyleniyor.
Evet, poliensefalomalasi, serebral kortikal, kortikal nekroz hastalığından da söz ettik. Bu arada demin a, a, söylediğim e, belirtiler görülürse aşırı salya, yürüyüş bozuklukları, titreme, yatar pozisyon, başın geriye doğru kasılmış olması, körlük, şaşılık, başı bir yere dayama, arka bacaklarla yeri kazıma, diş gıcırdatma gibi sinirsel bozukluklar ortaya çıkmışsa bu hastalıktan şüphe edelim. Evet değerli dostlarım, hepinize Yeni Gün T V'den saygılar, sevgiler, selamlar.